Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Allah inşallah güzel günlerde buluşmayı hepimize nasip eylesin. Bilgi, ilgi, sevgi, hizmet. Biz bunları kimlerden elde ettik? Bilgiyi hangi çeşmeden aldık? İlgiyi hangi dosttan, arkadaştan gördük? Aşkı, sevgiyi hangi anneden aldık? Aşkı hangi güzel ruhtan aldık? Hizmeti, iyiliği, yardım etmeyi, yönetmeyi hangi liderden öğrendik? Bu soruları kendi kendimize sorabilir miyiz? Sevgisiz insandan sevgiyi aldıysak öğrendiğimiz bir şeyi uygulayamayız ki. Yanlış çeşmeden bulanık, karışık, topraklı akan sudan, yani iyiliği anlatırken içindeki kini nefreti de maalesef dışarı döken ve biz de o bilgiyi alırken nefret duygularıyla bir insanda daldıysak vay halimize, hiçbir faydası yok. Sevgisi olandan sevgi alınır. İlgisi olandan ilgi alınır. Tertemiz bilgisi olandan bilgi alınır. Biz çocukken bu duygulara doymadıysak, bu duygularla yetiştirilmediysek, başkalarında olandan rahatsız olan anne babanın elinde ya da üstadın, öğretmenin, hocanın elinde yetiştiysek vay halimize. Böyle olan insanların bu ortamlarda büyüdüğünü görmek için Allame-i Cihan olmaya gerek yok. Kendisinin ağzından çıkan cümlelere bakın. Nefretin tohumları vardır. Kinin tohumları vardır. Sevgisizliğin tohumları vardır. Ve dökülür. Anlarsınız hangi aileden, hangi mezhepten, hangi meşrepten, nasıl bir mahallede büyümüş çok rahat anlarsınız. Kıymetli dostlar, güzel bir semtte büyümek, güzel semt sakinlerinin elinde büyümek, güzel konuşanlarla oturup kalkmak, Hani ibadeti hangi mabetten, maneviyatı hangi camiden aldık? Bunu da soralım kendi kendimize. Biz sevginin hakim olduğu bir ailede, hatta çevrede dünya insanının olduğu yerde ama imkanları olduğu kadar imtihanları da olan bir dünyanın içerisinde var olduk. Fakat bunlara herkes tahammül etmedi. Birçoğu çekti gitti. Memleketine geri döndü. Daha sakin semtlere geçtiler. Rüzgar sert eser. Direnç gösterirseniz çabuk büyürsünüz. Ve taş gibi olursunuz. Sert olursunuz ama bedenen gelecek olan rüzgarlara karşı dirençli olursunuz. Katı kalpli olursunuz demedim. Aziz dostlar, insanın şu içinde yaşadığı bu alemde sevginin olmadığı nerede yetişirse yetişsin, alışverişi sahtekardan, uluslararası ticareti kaçakçıdan, bilgiyi kopyacıdan elde ettiyse başının belaya girmemesi mümkün değil. Ancak baş belaya girer. Çok üzüldüm. Onun için hırsızları polis yakaladığında, arsızları polis arkadaşları yakaladığında kendilerini savunacak çok şeyleri vardır. Abi hayatı biz böyle öğrendik, nasıl yaşayalım, ekmeğimizle oynuyorsunuz diyorlar. Haklılar, öyle öğrenmişler çünkü. Hırsızlığın adi, vakayı adiden sıradan sayıldığı bir yerde büyüyen çocuk hırsızlığı yapmadan duramayacağını ve yaşayamayacağını düşünüyor. Aziz dostlar, çocuklarınızı yetişmesini istediğiniz ortamlara götürün. Oralarda oturun, oralardan arkadaşlar seçin kendinize. Ticareti en iyi yapanlardan öğrenin. Ziyareti en güzel icra edenlerden öğrenin. Siyaseti uluslararası ve tüm insanlığın hayrına yapanlardan öğrenin. Cemiyeti, cemiyet insanlarından öğrenin. Diyaneti, din hizmetini sevgiyle, aşk ile, Kur'an'ı bilen, manayı bilen, mana aleminde huzur bulan, maneviyatlı ve huzurlu olan insanlardan alın. Kimsenin tek elinde değildir hiçbir şey.
Her şey mektep değildir ama mektep de kaçınılmazdır. Doğru bilgiyi, sıralı bilgiyi, uluslararası insanlık adına gelmiş geçmiş, literatür olarak önümüze kadar gelmiş bilgiyi okuyup o bilgiden haberdar olmak. Aldığınız bilgiyi toplumun bütün katmanlarına en güzel şekilde üstünlük taslamaksızın sevgi diliyle en güzel şekilde aktarmak vazifemiz. Dolayısıyla insanlık adına bir şeyleri yaparken karşıdaki insanların açıklarını, kusurlarını değil, onların dünyasındaki eksikleri görerek üzmeden, ezmeden güzelce sevgiyle onlarla paylaşmaktır maharet. Bunu es geçtiğimizde gerçekten çok büyük eksik, çok büyük yanlış, çok büyük açığın olduğunu hayatımızda görürüz. Plakayı yazabilirsiniz. Açılmış. Otobana çıktığınızda öndeki iki arabada ödeme yapmak durumunda kaldı. Sistem artık otomatik okuyan sistemdi. Ben çıktım bilmiyorum. Bilmiyorsan girmeyeceksin yola. Dükkan açınca masraf olacağını bileceksin. Ona göre soracaksın hazırlığını. Bütün masraflarını, ödemelerini ona göre yapacaksın. Bilmiyordum yok. Öndeki iki arabada bir tanesi 250 küsür lira yazdı. Belli ki çok uzaktan geliyor ve kart almamış. Otobandan gelmiş. Sisteme kayıtlı telefondan işlem yapmadığı için arkadaki arabayı da sonra bıraktı bize ve bizi de okumadı sistem. O çünkü önden ve gecikmeli kalktığı için. Kendinize değil, başkalarına da mani oluyorsunuz yaptığınız eksik hareketlerle. Bilmiyordum yok. Buradan yurt dışına giderken pasaport gerekli olduğunu, aracınızın triptiğinin olması gerektiğini, sigortasının yapılmış olması gerektiğini, arabanın içinde olan herkesin her şeyinden sorumlu olduğunuzu, içindekilerden sorumlu olduğunuzu, silah taşımamanız gerektiğini, uluslararası standartlarda huduttan geçerken eksik ya da fazla malzemenin olmaması gerektiğini, kaçakçılığa girecek bir şeyin olmaması gerektiğini bileceksiniz. Yolun da kuralı var. Gökyüzünün hava taşımacılığının da kuralı var. İnsanlar arası iletişimin de kuralı var. Sağdan sola geçerken iki araba birden sinyal vermeden geçti.
Nasıl olsa mesafe vardı. Ya gaza basmış olsam? Abi görmüyor musun? Sinyal ver. İşte insanlar da hayat, yaşam içerisinde sinyal vermeden paldır küldür insanların hayatına bodoslama geliyorlar. Bu hadsizlikleriyle de insanların hayatına maalesef mal oluyorlar. Yapmayın, yapmayalım. İşte nereden aldığımız çok önemli dedik ya. At arabasını kullanmak da özel bir şey. Arabayı kullanmak da özel bir şey. Uzay mekiğini kullanmak da özel bir şey. Bunların eğitimini almadan sahaya çıktığınızda kaza kaçınılmaz olur. Söze nereden başlayacağını bilmezseniz olduğunuz yer kavga ortamı olur. Hayatın her bir aşamasını öğrenirken, kat ederken bilenlerle istişare etmekte fayda var. Utanacak bir şey yok. Hala soruyoruz. Bu işi en iyi bilen kim? Onunla gidip istişare ediyoruz. Biz biliyoruz efendim, biz İstanbulluyuz deyip havaya girmiyoruz. Girmeyeceğiz de. Her bilenin üstünde bir bilen vardır. Kim bilir ne güzel çeşmelerden içen vardır. Kim bilir ne güzel annelerden el alan vardır. Kim bilir ne büyük alimlerden ilmi alan vardır. Allah böyle insanlarla buluşmayı, karşılaşmayı, onlardan da inşallah haberdar olmayı nasip eylesin. Kıymetli dostlar, bugün araba sohbetimiz öyle oldu. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Dualarınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şu konuda konuşmanızı isteriz diyeceğiniz mevzu varsa yorumları yazarsanız selamınızı alırız. Yorumunuzu da konunuzu da görmüş olup ona göre değerlendirme yaparız. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.